Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bahçede, saksıda, balkonda sarımsak nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. Önce sarımsaklarımızı temin ediyoruz. Sonra bu sarımsakları tek tek diş diş ayırmamız gerekecek arkadaşlar. Diş diş ayırırken üzerlerindeki dış kabukları da alırsak buradan yeni sürgün oluşumu daha rahat, daha kolay olacaktır. Çünkü bir de dış kabuğu yırtmak için uğraşmayacak. Ve böylece daha kolay ve daha hızlı bir sürgün oluşumunu başlatmış olacağız inşallah. Şimdi tek tek diş diş sarımsaklarımızı ayırıyoruz. Sarımsaklarımızı tek tek diş diş ayırdık ve dikime hazır hale getirdik. Şimdi şu şekilde geniş ve yayvan bir saksı temin edeceğiz. Geniş ve yayvan olması önemli arkadaşlar. Çünkü daha az toprakta daha çok sarımsak yetiştirmiş olacağız. Bu toprağın derinliği gayet yeterli. Saksıyı tamamen toprakla doldurmayacağız. Yaklaşık beş santimetrelik kısım boş kalacak. Şimdi bu toprağı da çok fazla sıkıştırmayacağız ki sarımsaklarımızı toprakla buluştururken çok sıkıntı yaşamayalım. Sarımsak dişlerimizden bir tanesini elimize alıyoruz ve en uçtaki sivri kısımdan tutuyoruz. Bu dikim yönünü gösterir bize. Şu aşağı kısımdan kökler oluşacak. Buradan da yeni sürgün çıkacak. Bakayım çimlenmekte olan var mı? Evet, burada bir tane var. Görüyorsunuz bu noktadan yeni sürgün oluşturacak ve bu noktadan da yeni kökler oluşturacak. Bunun yönü önemli arkadaşlar. Bu yönün aşağı gelmesine dikkat ediyoruz ve tek tek bu yumuşak toprak içerisine bu sarımsakları sokuşturuyoruz. Dikme işleminden sonra saksıya şöyle bir bakıyoruz. Uygun boşluklara sığdırabildiğimiz kadar diş sığdırıyoruz arkadaşlar. Böylece saksımızdan ve toprağımızdan en yüksek oranda faydalanmış olacağız. Şimdi bu aşamada bir can suyu vereceğiz. Böylece sarımsak dişlerimizin suyla buluşmasını, yeteri kadar neme doymasını sağlayacağız. Bu aşamada sulamamız gayet iyi sonuç verir. Şimdi saksının üst kısmında bıraktığımız o beş santimetrelik alanı aynı toprakla dolduruyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Tekrar bu üst kısmı da suya doyuracağız ve işlemi tamamlayacağız.
Saksıya sarımsak dikme işlemi bu kadar arkadaşlar. Şimdi kalan sarımsakları da bahçede hazırlayacağım uygun yerlere dikeceğim ve sarımsak dikme işlemini tamamlayacağım. Şimdi bu gördüğünüz alana sarımsak dikeceğim ve önce hafif bir bellemeyle toprağı yumuşatacağım. Ardından bu hazırlanmış toprağa da sarımsak dişlerimizi dikeceğiz. Toprağı hazırlama işlemini tamamladık. Şimdi bu dişleri toprakla buluşturacağız. Toprağımızı dikim aşamasına hazırladık. Şimdi bu sarımsakları şu şekilde bir kazık yardımıyla küçük çukurlar açacağız ve bu çukurlara sarımsak dişlerimizi bırakacağız ve işlemi tamamlayacağız arkadaşlar. Böylece sarımsaklarımızın uygun derinliğe gönderilmesini sağlamış olacağız. Sarımsaklarımızı dikme işlemini tamamladık. Şimdi can suyu vererek bugünkü çalışmayı sonlandıracağız. Toprağımız zaten neme doygun olduğu için bu kadar can suyu yeter arkadaşlar. Sarımsaklarımızı hem saksı toprağıyla hem de bahçedeki toprakla buluşturduk ve bugünkü işlemi tamamladık. Ancak az önce tek tek diş diş ayırdığımız sarımsaklardan arta kalan kabukları atmayacağız. Bu kabukları bir kap içerisine doldurup üzerine de su ilave ettikten sonra bir hafta on gün kadar beklettiğimizde bitkilerimize gübreli bir sulama suyu üretmiş olacağız. Ve böylece sarımsağın hiçbir şeyini ziyan etmeden kullanmış olacağız. Bundan sonra işi zamana bırakıyoruz ve çimlenmeleri bekliyoruz. Sarımsaklarımızı toprakla buluşturmuştuk. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız yirmi yirmi beş santimetre kadar boylanan da var. Henüz yeni çimlenen de var. Yani şu an için mutfakta kullanma olgunluğuna eriştiler diyebilirim. Tam on bir günlük süre içerisinde mutfakta kullanılabilecek olgunluğa eriştiler. Bunlar bahçedeki sarımsakların durumuydu. Şimdi hemen yan tarafta saksıdaki sarımsakların durumuna bakalım. Aynı şekilde burada da çimlenmeler başladı. Ama henüz bu sarımsaklar mutfakta kullanılabilir olgunlukta değil. Saksıda küçük yabancı otlar da çıkmış. Bu yabancı otlar büyümeden temizliği yapılırsa bitkilerimizin sağlığı açısından daha iyi sonuç verir. Yani saksımızı sürekli takip edeceğiz. Bir, saksının toprağının kurumasına izin vermeyeceğiz. Bir de çıkarsa böyle yabancı otları temizleyerek bitkilerimizin gelişimi için daha uygun bir ortam oluşturacağız.
Gördüğünüz gibi bahçemizdeki ve saksıdaki sarımsaklar çok güzel çimlendi. Hatta bahçedekiler artık yeme olgunluğuna geldi. Onları tüketirken şu şekilde tüketeceğiz. Toprağa yakın bir yerden üst sürgünleri keseceğiz ve üst sürgünleri tüketeceğiz. Böylece o iç kısımdan tekrar yeni sürgünler oluşturacak ve kısa sürede bahçedeki sarımsakları tüketmemiş olacağız. Yani bir kökteki sarımsağı birkaç kere sürgün oluşturacağız ve o şekilde tüketeceğiz. O gün sizlere sarımsak kabuklarının atılmaması gerektiğini, bir suda bekletilerek bitkilerimiz için gübreli su yapılabileceğini söylemiştim. O gün suya ısladığımız kabuklarımız da olgunlaştı arkadaşlar. Yaklaşık on gün içerisinde olgunlaşır. Bu şişenin kapağını çok yavaş açmamız gerekir. Çünkü içinde gaz birikimi olduğu için hızlı bir çıkış patlamaya sebep olabilir. Evet, yavaşça gazını ala ala açacağız. Evet, duyuyorsunuz sesi. Ama kötü bir koku karşılıyor bizi. Şu an bu suyumuzu hiçbir şekilde seyretmeden direkt saksı bitkilerine sulama suyu olarak kullanabiliriz. Ama bu sulama suyunu her gün kullanmayacağız tabii ki. Bu sulama suyunu on beş günde bir kullandığımızda bitkilerimiz için destekleyici bir su olmuş olacak. Hemen gördüğünüz bu kaktüsümüzü bu şekilde suluyorum ve şişenin ağzını tekrar kapatıyorum. Ben bu işlemi sarımsak ve soğan kabuklarına en az iki kez uygularım arkadaşlar. Kullandığınız sarımsak kabuğu ya da soğan kabuğu çok fazlaysa rengi biraz daha koyu olacağı için bu suyu seyrelterek kullanmanızda fayda var. Ama ben çok az bir sarımsak kabuğu kullandığım için ve rengi de çok fazla koyulaşmadığı için bu suyu direkt sulama suyu olarak kullandım. Yani bitkimize herhangi bir zarar vermeyecek. Gördüğünüz gibi zaten kaktüsümüz de gayet iştahlı. Bunun da yavru alma zamanları geldi. Gördüğünüz gibi bu tomurcukların hepsi kolaylıkla köklenebilecek özellikle ve kaktüs bitkisi sayımızı çoğaltma zamanı da geldi. Yakın bir zamanda bunlardan da çelikler alarak, tomurcukları alarak köklendirip çoğaltacağım inşallah. Ve arkadaşlar hem bahçedeki sarımsaklarımızın durumunu, hem saksıdaki sarımsaklarımızın durumunu, hem de sarımsak kabuklarından yaptığımız gübreli suyu anlatmış oldum. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.